Çay bahçesine geldik. İki tane meyve suyu ve kahve aldık. Kahvenin fiyatı 40 lira sorduk. Fakat meyve suyunun fiyatını sormadık. Toplamda 160 lira ödedik. Burada sizden istediğim meyve suyunun fiyatını hesaplamanız. Bunun aslında bir denklem olduğunu, günlük hayatta da kullandığımızı göstereceğim. Siz burada videoyu durdurup kendiniz hesaplamanızı yapabilirsiniz tabii ki. Bizim iki tane meyve suyumuz vardı. Meyve sularımız aynıydı. O yüzden fiyatları da aynı. İki meyve suyu olduğu için 2 çarpı x dedim. Kahvenin fiyatının 40 lira olduğunu biliyorduk. Ödediğimiz paranın da 160 lira olduğunu biliyorduk. O yüzden ikisini topladım ve 160 eşitledim. Peki normal şartlarda nasıl yapardınız? Derdiniz ki 40 lira kahve parası mı? Ben 160'tan 40'ı çıkarayım derdik günlük hayatta. Bakın işlemde de aynı. Artı 40 karşıya eksi olarak geçiyor ve sonuçta 120 lira kalıyor. Normalde ne derdik? 120 liram var. Meyve suyunun fiyatları aynı ve 2 adet meyve suyum var. 2'ye bölerim derdik. Bakın burada da zaten 2x çarpım durumunda ya, karşıya bölme olarak geçecek. Çünkü denklemde işlemler karşıya ters işlem olarak geçer. Ve 2'ye böldüğünüzde günlük hayattakiyle aynı olan 60 lirayı burada da bularak meyve suyunun fiyatını bulmuş olacaksınız. Hem denklem kurmayı öğrenelim hem günlük hayatta kıyaslamayı öğrenelim.